Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi Roblox FNAF oyununa bakacağız arkadaşlar. Evet, bu Help Wanted değil mi? Evet. Yer oyunu ama biz telefonda oynayacağız. Oğlum ne biçim ne diyeceğim unuttum. Neyse, kanalıma abone olup like attıysanız oyna diyelim. Birazcık bekleyelim biz en iyisi. Evet, oyun geldi. Şimdi ben şey ne yapacağız? Ben birinci gece oynadım. O yüzden ikinci gece oynayacağız. Abi çok donuyor ya. İkinci gece dedim. Eyvah eyvah. Yakacak lan. Neyse, ben biraz bekleyeyim. Evet. O ana geldik. Bu düğmeye bastığımız anda oyun başlayacak. Birazcık sesini açalım. Böyle iyi. Başla. Lan dur, oyun yeni başladı. Abi söyle abi. Abi. Pardon, ha, Foxy burada.
Hello? Hello?
Söyle. La, vaa, bir abi sakin.
You made it to day two. Congrats.
Yürüyüşe bak.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
What? What?
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
İzlemeyeceğim.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to climb the tower, right?
Lan ne oluyor?
I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in the camera view.
Dur lan, durun.
Blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something,
Oğlum bunlar niye bu kadar geziyorlar?
while you look at the cameras, be sure to check the door lights. You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems
Aga.
more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Tıklanmıyor ki. Çeki yok. O ne abi ha? Kral abi sen kal orada. Ha, tuvalete gitmiş ya. O sakin ya. Oh.
Abi dur, gelme. Gelme gelme. Çakal, gördüm lan seni yürüdüğünü. Kandıramazsın beni. Aga aga. Kapanmadı kapı. Kapı kapanmadı. Kapı. Kapalıymış. Allah'ım. Spa'ya bak hele. Çıkardığı sese tüküreyim ben. Şu tip size bakar mısın? Gider misin? <laughs> Ya bakma bana öyle ya. Ne oluyor? Nerede Bonnie şimdi? Tamam, kapıyı açalım. Çakala bak hele, gitmiş oraya saklanmış. Aga. Ay müzik. Bu oldu. Abi gidelim. Chucky. Tipe bak. Bir durun. Ah! La kalk. Kulağa girdi. Kameraya kulağa girdi. Ne? Öleceğim. Öleceğim. <laughs> Neyse, sıfatını tüküreyim. Ha! Tipe bak.
Piya. Hayır, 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 hayır. Saat 5. Saat oğlum. Neden bu kadar değişik bir şey? Ya! VR'da geçeriz oğlum biz. FNAF 1'i bitirmişsek VR'daki halini bitiririz oğlum. Sen kimsin kimsin? Ha. Hediye. Kutu kola. Niye basıyorum ben? İşte he. Menüye geri döndürelim. Bu menü yükleyene kadar birazcık bekleyelim. Evet, o malum yere geldik. Gece 3. Lan? <clears throat> Abi. Şu bana el sallıyor. <laughs> Bana el sallıyor. Selam he. Söyle. Gidemiyoruz da yanına, ne söylüyorsun? Biraz sallamayın. Ferdi gece. Oynarız. Ha bu yüklene kadar. Evet, zurnanın zor dediği yere geldik. Arkamızda kimse yok. Abi ne yapacağız? Çok zor bir gecedir kesin. Tıklarım. Lan! Dakika bir gol bir. Nereye nereye?
Hello? Oh, hey, you're doing great. Most people don't last this long.
Tıklamıyor.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Tıklamıyor.
I'm not implying that they died.
<laughs> Tıkla.
That's not what I meant. Anyway, I better not take time.
Lan! Yavaş.
Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Çıkaya bak.
You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Bak saat 1 olmuş.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Okay, I'll leave.
Lan! Dur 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 dur. Ay sakin. Sakin.
Ferdi abi? Bu ne? Bakın şunu ya. Chucky yaklaşıyor. Bu ne hale yerine kalkmamış? Chucky geliyor. Ferdi yerinde dur. Yerinde dur. Gelme. Allah, Foxy geliyor. Yandık yandık. Chucky. Ay. Ya bırak şunu ya. Ben herhalde dalga geçiyorlar ha.
Tam bir gelmedi. Ferdi! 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 Yavaş. Ferdi yavaş. Aa geldi. Aa. Öldüm öldüm. Öleceğimin müziğini söylüyor. Ya gel sen ne ya? Kapıyı kapattığımız zaman gelmiyor. Açınca geliyor. Bu da ayrı şerefsiz ha. Bu ne şimdi çıkıyor? Yok abi bu ne de gelmiş. Aa, aa, bu kadar. Oh. Oh. Abi ter akmıyor ama yani zor ha. Hediyemi alayım. Küp mü? Bu ne? Yiyecekmiş. Money money. Cepte. Neyse bekleyelim hadi. Aga bence şöyle yapalım. Bence dördüncü gece bir sonraki bölümde kalsın. Belki olursa şuna parçalar ve servis oynarız. Bir dahaki bölümde Bonnie ve dördüncü gece oynayacağız. Umarım video beğenmişsinizdir diyorum. Daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Ne diyelim? Aga ne söyleyeceğim? Abone olup like attıysanız beni çok mutlu etmişsinizdir diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.